Eğitim Merkezi'nde birlikteyiz. Ben Turgut Özay. Şimdi Yeditepe Üniversitesi'ne gideceğiz. Çünkü orada doktor öğretim üyesi Ayşe Sevencan hocamız bizi bekliyor. Ayşe hocam merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler Turgut Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam. Geçtiğimiz dönemde programa konuk olduğunuzda bizimle döngüsel ekonomiyi paylaşmıştınız. Biz de tabii sizden öğrendiklerimizle böyle bütün dostlarımızı, arkadaşlarımızı bunu yaymaya çalışıyoruz. Ama son dönemde de döngüsel ekonomi terimini o kadar çok duymaya başladık ki istedik ki sizin böyle birazcık zamanınızı çalsak bile ne olur kusura bakmayın. Döngüsel ekonomiyi birkaç dakika içinde bize resmederseniz çok seviniriz.
Tabii ki. Şimdi standart lineer ekonomide ürünü alırız, yaparız, satarız ve sattıktan sonrasıyla pek ilgilenmeyiz aslında. Bu ürünün kullandığımız kaynakların da nereden geldiğini çok önemsemiyorduk. Ne zaman ki kaynaklar tükenmeye başladı, artık bunun sürdürülebilir olmadığını anladık. Yani kendimizden sonraki nesil değil, bizim neslimizi bile tehlikeye atmaya başladığımızı fark ettik. O zaman insanlar şunu düşünmeye başladı. Acaba biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Döngüsel ekonomi çıkışı bu aslında. Şöyle düşünelim, kaynağı aldım, üretim prosesini tamamladım. Sonrasında çıktının, ürünün tekrar sisteme geri dönmesi gerekiyor. Aslında bizim hani bu dediğimiz şeyin özünde döngüsel ekonomi var. Yani hiçbir zaman atık üretmemek üzerine bir sistem. Birkaç ayağı var tabii. Hani hiç atık üretmemek ne kadar gerçekçi onu bilemiyoruz ama atık zannettiğimiz şeylerin tekrar girdi olabilmesini sağlayabiliriz. İşte belirli prensipleri var. Yap, dönüştür, geri getir, onar, tekrar kullan. Dolayısıyla azami atık üzerine kurgulanmış sistemler bütünü diyebilirim. Çünkü burada üretimden tasarıma, kullanımdan pazara, lojistiğe birçok farklı ayak var. Mesela şimdilerde hani inşaat sektörü Türkiye'de de çok büyük bir sektör. Şöyle son bir çalışmada diyorlar ki yani dünya çapında nüfusa yetecek kadar konut yapabilmemiz için 2060'a kadar her ay New York şehri kadar konut üretmemiz gerekiyor. Her ay, yıl değil. Her ay bir New York üretmemiz lazım. Ya bu inanılmaz bir şey. Dünya %40'ını sera gazı oluşumunun %40'ını inşaat sektörü tek başına götürüyor. Şimdi şöyle düşün, bizim sokakta da var mesela binayı yıkıyor, hop yeni bina yapıyor yerine. Kentsel dönüşüm diyoruz ya. O yıkılan binanın içinde bir sürü materyal var, işe yarayanı var, yaramayanı var. İşte döngüsel ekonomi prensibinde buraya baktığımızda biz bu yıkılan binayı ne kadar Az atık çıkararak yeni bina haline getirebiliriz mantığı yatıyor. İşte bu tabii mühendislerden tutun iktisatçılara, işletmecilere, sosyal bilimcilere birçok insanın paydaş olduğu bir alan. En sonunda da şunu diyoruz, yani sürdürülebilir olmak için artık kaynakları alıp kullanıp atma şansımız yok. Bu bir ayağı, kaynak ayağı. Öbür taraftan tüketim ayağı var. Paylaşım ekonomisi diyoruz çünkü bir ürünü alıyoruz ama o ürünü faydalı ömrü boyunca sürekli kullanmıyoruz. Mesela otomobil yani otomobil %80 otoparkta kalan bir araç <laughs> aslında. Dolayısıyla farklı iş modelleri derken bunu söylüyorum. Tabii sanayiciler biraz korkarak bakıyor döngüsel ekonomi. Yani bizim işimiz bitecek mi şimdi? Hani herkes her şeyi çok uzun kullanırsa biz yeni ne üreteceğiz gibi oluyor. Aslında orada başka pazarlar çıkıyor. Dolayısıyla paylaşım ekonomisi biraz o kısmı. Ürün satın almaktansa hizmeti satın almak. Yani mesela en basitinden beyaz eşya. Bunu hepimiz biliyoruz. Beyaz eşyalar artık eskisi kadar, 50 yıl önce olduğu kadar dayanıklı değil. Çünkü pazar bizim tekrar tekrar satın almamızı istiyor. Ama beyaz eşyayı size satmadığı, kiraladığı zaman, yani çamaşır makinemi kiralamak gibi düşünün. Hizmet satın alıyorum aslında. Çamaşır yıkama hizmeti satın alıyorum. Dolayısıyla ürünün sorumluluğu bende değil.
Anladım.
Böyle ürünler daha uzun kullanılır, daha az atık olabilir. Efendim Turgut Bey, çok konuştum.
Hocam, evet, dediğim gibi kısa bir süremiz vardı. Bu sürede bile sağ olun çok kıymetli bilgiler aktardınız. Herhalde önce bir düşünce yapımızı değiştireceğiz. Sonra bunu davranışımıza yansıtacağız ki kaynakları daha doğru kullanalım, daha sürdürülebilir bir dünyamız olsun. Ama burada tabii ki en önemli iş sizin gibi kıymetli akademisyenlere düşüyor. Allah güç kuvvet versin hocam. Biz de her zaman yanınızdayız.
Her zaman. Çok teşekkürler. İyi günler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim hocam. Eğitim Merkezi'nde doktor öğretim üyesi Ayşe Sevencan hocamızla döngüsel ekonomiyi konuştuk. Yeditepe Üniversitesi'nden de hocamız. Eğer hocamıza ulaşmak isterseniz hem sosyal medya hesaplarından hem de üniversitesinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tüm kıymetli akademisyenlerimize ulaşabileceğiniz gibi. Eğitim Merkezi bu haftalık burada sona erdi. Ben Turgut Özay. Yeniden birlikte oluncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.